Yapabilir. Kıramazsa düzeltme yapar gibi bir izlenim aldım ben. Bunun en güçlü destek seviyesi zaten şurası arkadaşlar. En güçlü seviyesi burası bakın. Şuradaki çizmiş olduğumuz destek seviyesi. Kötü yeri burası yani. Orası yüzde kaç? Yukarıda %20'si var şimdi onu söyleyeyim. Stop loss'la beklenebilir. Hani ani geri çekilmelere vesaire stop loss'la beklenebilir. Bakın aşağıda %23, yukarıda %24 görünüyor. Aşağıda da hemen hemen aynı şekilde görünüyor. Performansı iyi olduğu için yukarıdan bahsedebiliriz ama sağ solda belli olmuyor bu hisselerin işte. %24 yukarıda gidebileceği potansiyeli var totalde. %24. 6.80. Aşağıda da düzeltme yapabileceği %24'ü var. Bu trendde arkadaşlar. Bu trendde hareket ediyor da şu anda yukarıdan bahsediyor. Aşağıdan bahsetmiyor. 4 lira. 4 lirayla 6.80 arasında bir bandı var. 4 lira mı bakalım tam teyit edelim. 4.20 ile 6.80 yazalım. 4.20 6.80. Şimdi bu rakamlar kayboldu. Bu rakamlar önceki rakamlarda. Şimdi 4.20 6.80 görünüyor. Bir bakalım başka neler görünüyor. Endeks bazında da bir bakalım. Evet, endeks bazında da yine performansı haftalıkta iyi görünüyor. Evet. Şimdi buna bir trend çizelim tekrar. Arkadaşlar görüldüğü gibi endeks bazında hani primsiz bir hisse değil bu. O yüzden tehlikeli. Stop loss'la beklemekte fayda var. Düzeltme seviyeleri de az önce aktarmış olduğum gibi 4 liralarda çok güçlü destekleri var. Yukarıda da yükseliş yapabilir ama hani dönme ihtimali de olabilir. Tutar %10 yapar, geri verir. Yani %20'ye kadar potansiyeli var. Yaparım diyor ama neyine güveneceksin? Zaten zirvelere oynayan bir hisse. O yüzden stop loss'unu koyarsın. Nereye giderse gitsin. Nereye giderse gitsin. Yani o şekilde beklemekte fayda var. Çünkü desteklerinden 4 liralardan bir hayli uzak. O yüzden bana endişe veriyor bu tip hisseler. Desteklerinden uzak yani. Çünkü düzeltmeleri oralara kadar olur. Oralara kadar olduğu için sıkıntı vermesin size. Ama dikkat edin. Şimdi bunun trendinde biraz bozukluk var açıkçası. Bunun trendi böyle değil aslında. Şimdi düzelteceğim ben trendini bunun. Bakın görüyor musunuz? Ne güzel yapmış. Evet. Çok güzel bir şekil. Çok güzel bir şekil yapmış. Bir bakalım başka neler görebileceğiz.
Burada desteği varmış. Burayı kırmış. Burayı, yani desteğini almış. Yukarıya doğru yükselişini yapıyor. Şurada bakın bir trend yapmış. İnşallah burayı kırar. Ne diyeyim yani. Şurada bir trendi var. Şöyle düşünürsek şurada bir trendi var. Evet. Yani böyle şu şekilde bir trendi var. Ama bunun devamı şu şekilde arkadaşlar. Bakın spekülatif hareketlerle böyle. Görüyor musunuz? Yani performans da iyi olduğu için yarın tutar bir tavan yapar, bir geri gelir filan. Canınız sıkılmasın yani. %10'u da var. Yani %10'u var zaten. Orası tutar, görür, geri çekilir. %10'u kırarsa bir %20 de yapabilir dedi. %20, %24. Yani onları da yapabilir. İki tavan yapar, o şekilde geri gelebilir dedik. Çünkü ciddi manada da yükselmiş. Desteklerinden de biraz uzaklaşmış. Yani şuradan alacaktım. Bekleyecektim bunu. Şimdi buradan da bir şey diyemiyorum ki. Onu sen desteğinden alacaktın buradayken. Şurada görmüş ya şurayı. Oradan alacaktın. Bekleyecektin yani. Şimdi arada kalmış. Ne diyeyim ki? Biraz daha gideri var diyorum yani. Desteğinden uzak olduğu için ürkütüyor beni. Evet. %10 var arkadaşlar. Kırmasının halinde %20'ye kadar bir yükselişi var. Oralarda da tekrar bakarız derseniz endeksin durumuna göre. Biraz beni endişe ettiriyor bu tip hisseler ya. Çok fazla yükselmiş arkadaşlar. Endeks bazında iyi yükselmiş. Yani şuradaki hareketi yapmış zaten. Grafiği de böyle öyle bir perşembe pazarı gibi ki yani grafik analizi de yapmak çok mümkün olmuyor. Şimdi başka ne yapabiliriz ki buna? Başka da bir şey yapamıyoruz yani. %10'u yazacağız. %10'da direnci var. Ona dikkat edeceksiniz. Dikkat edilmesi gerekiyor. Tutar, görür, geri çekilir filan. Aman Allah'ım. Ha. Yükselişi şöyle. Bakın burada şöyle bir trendi var. Dolar bazında yükselirim diyor. Bir saniye. Burada bir durum var o zaman. Arkadaşlar şöyle bir durum var o zaman burada. Info dolar bazında yükselirim diyor. Endeks bazında da yükselirim diyor. Ama dolar bazında daha fazla yükselişi olabilir. Demek ki endekste yükseliş var arkadaşlar. Ben onu anladım. Vallahi onu anladım ben. İnşallah. Düşündüğüm gibidir inşallah. Bakın. Info diyor ki dolar bazında yükseleceğim diyor. 100 endeksi bazında da yükseleceğim diyor. Ama diyor ki 100 endeksi bazında dolar kadar yükselmeyebilirim diyor. Yani diyor ki ben dolardan daha fazla yükseleceğim. Endekse göre de biraz daha yükseleceğim diyor. Yani burada endeksin de bir yükselişi var muhtemelen. Dolardan dolara yönelik. Ya endeks herhalde 135'leri kırabilir. Öyle bir sanki öyle bir içime his doğdu arkadaşlar. Öyle görünüyor. Çünkü dolar bazında yükselişi görünüyor infonun. Yani dolar bazında lot şeyi koy. Efendime söyleyeyim stop loss'unu koy. Eğer yanlış bakmadıysak hisseye bir saniye. Yok doğru tamam. Bir saniye öyle mi? Yanlış bakmayalım da. Doğru tamam doğru bakmışız. Info yatırım menkul değerler.
Evet, vallahi öyle gözüküyor arkadaşlar. Şeyde de yükselebilirim diyor. O yüzden stop loss da koyup beklemekte fayda var. He, şimdi ne olabilir ona bir bakalım biz. Ne olur ona bir bakalım. Burada bir direnci vardı. Burayı kırmış mı kıramamış. Ha, düzeltme yapabilir, ona bir şey diyemem. Tutar yine görür düzeltir, ona bir şey diyemem. Ama kapasitesi var hissenin. Kapasitesi var. Kapasiteden kastım ne? Düzeltme yapsa bile hissenin gidebileceği seviyeleri var yani yukarıda. Bunu da oynamış buradan bir düzeltelim. Buralar çok güzel destekmiş. Kaçırmış mıyız? Biraz kaçırmış gibiyiz. Evet. Ben şimdi konuyu grafik düzgün olsa göstereceğim de grafik düzgün olmadığı için tam net bir şekilde veremiyorum ama infonun ileride daha güzel yükselişleri olabilir arkadaşlar. İyi ki bakmışız dolar bazında. Kapasitesi varmış yani. Endeksin olduğu gibi infonun da varmış. Şöyle bir şey gördüm ama dur bakalım, durun bakalım. Olacak mı? Aynen, bakın burada bir trendi var. Hatta şurası da olabilir burası. Çok gıcık bir trendi var arkadaşlar. O yüzden çizmekte zorlanıyorum. Info'nun yani burada anlaşıldığı gibi şöyle de bir kesen bir bölümü var. Bir saniye orayı da çizelim. Bakın görüyor musunuz? Burada hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var da spekülatif işte, ne kadar yükselir. Burada niye kalmış acaba? Burada bakın, burada dirençleri var. O yüzden kalmış burada bakın. Kıramamış. Şurada dirençleri var işte. Burada takıldığı yerler var. Haftalıkta gözüküyor mu? Bakalım, gözüküyor bakın. Haftalıkta da gözüküyor bakın. Görebiliyorsunuz değil mi? Bakın hemen şurada bakın. Hemen şurada bir direnci var. Hemen şurada bakın. Şurada yeşil yeşil kalmış. Burası da nereye denk geliyor? Burası da işte bu dediğim yere geliyor. Hatta orayı kıramamış. Kıramamış. Evet. Aynen böyle. Ne diyor? Ne diyor? Ben size onu söyleyeyim. Info'nun arkadaşlar burada güzel dirençleri varmış. Şu yüzde kaç önemli onu söyleyeceğim şimdi size. O %20 mi acaba %10 mu? Oraya bir bakacağız. Burada diyor ki Info'nun arkadaşlar bir %20. %20'ye kadar yükseliş potansiyeli var. O %20 çok önemli. Orayı kırarsa o zaman güzel bir yükseliş olur. Nereye kadar? Nereye kadar? Ya potansiyeli var yani, var. Yapabilir. O yüzden stop loss'la beklemekte fayda var. %50'ye kadar yükselebilir diyor. İyi gördük be bunu. Vallahi iyi gördük. Desteğinin önlemini alırsın ya da zamanında alacaktım. Bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar Info'nun son sözümü söylüyorum. <laughs> Son sözüm bitmedi. Info'nun son sözünü söylüyorum. Performans iyi. Güzel. Performansta sıkıntı yok. Ama bu hissenin Böyle abuk subuk hareketleri var. Direnci görüp aşağı desteklerini tamamen dibe gelme gibi bu destek dirençler arasında. Infoya ben ne diyorum biliyor musunuz? Yukarıda %20'si var. Kırması halinde %50'ye kadar gidebilme potansiyeli var. Aşağıda da işte %20, %24 o var. Az önce yazdığımız destek. Totalde %20, %10 da var bakın. %10. Oralarda direnç, o direnç seviyeleri takip edilmeli. %10, %20 arkadaşlar ve %50'ye kadar kapasitesi var diyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Biz tekrar düzenleyelim bunu. Tekrar düzenleyelim. %10'u var dedik. %10 kaç dedik? %10'u var. 6 küsürler dedik değil mi? %10. 6'lar civarı. 6'lar civarı diyelim. 6, 6, 10. Evet. %20 dedik. 6.70'ler, 6.80'ler orası. 6.80'ler falan. Zaten yazmıştık onu. Bir de arkadaşlar toparlayalım. 8.30'lar var. Evet. Hemen şimdi yazalım. 6.80'i yazmıştık. Burada bir 6'sı var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Evet. Aşağıda da 4.20. Belki 4 olabilir. Yani 4-4.20 arasında bir seviyesi var. Spekülatif kaymalar da var. Evet. Yukarıda arkadaşlar totalde gitmek istediği hikayesinin sonu 8.30. Evet. Diyelim geçelim arkadaşlar. Performans iyi. Beklemeye değer ama düzeltmelerine dikkat etmek lazım. Stop loss da beklenirse böyle izleyen bir de stop loss yapacağım buna. Gittiği yere kadar gitsin. Zaten gideceği yerde bu şekilde görünüyor. Evet, yatırım tavsiyesi değil, analizlerin gösterdiğini ben söylüyorum arkadaşlar. Ben analizlerin yalancısıyım, öyle söyleyeyim. Şimdi burası niye acaba %50? Onu da bir teyit edelim mi? Niye %50 acaba? Niye %100 değil ya da niye %20'de bırakmadık? Çünkü arkadaşlar burada bir trend var bakın. Burada bir trend var. Muhtemelen bu trende giremeyecek. Gidecek, giremeyecek yani. Gidecek, giremeyecek. Şöyle bir trend var. Bunun dibine kadar gidecek, oraya giremeyecek muhtemelen. Öyle diye tahmin ediyorum. Bakalım kaç? Buyur. %50. Gidecek, giremeyecek ama. <laughs> Öyle görünüyor. Evet. Girer mi? Orada bakılır da giremeyecek sanki. O sırada orada sağlam bir düzeltme yapar. Daha sonra girerse girer. Bir şey diyemeyiz. Yani en son buralar görünüyor arkadaşlar. Geçiyorum bu hisseyle. Endekse de bakarsınız tabii. Ciddi bir çöküş möküş olmasa bu şekilde görünüyor ama endekste kötü.